TEM otoyolunun Kocaeli geçişinde tıra arkadan çarpan otomobilin tavanı koptu. Feci kazada bir kişi öldü, biri ağır iki kişi yaralandı. Olay yeri inceleme ekiplerin yaptığı çalışmada otomobilde boş alkol şişeleri olduğu görüldü. Kaza, TEM otoyolu İzmit ilçesi geçişi Gültepe dinlenme tesisleri mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, İstanbul istikametine seyir halinde olan OU idaresindeki SGX 8181 Almanya plakalı BMW marka otomobil aynı yönde giden MA hakimiyetindeki 15 ACS 136 plakalı DAF marka tırın dorsesine arkadan çarptı. Çarpmanın şiddetiyle araçlar 30 metre sürüklenirken, BMW marka otomobilin tavanı koptu. Sürücü O, sağ koltuktaki Serkan Küçük ve arka koltuktaki SC isimli yolcular otomobilde sıkıştı. 112 acil çağrı merkezine ihbarda bulunulmasıyla adrese itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle otomobilden çıkartılan O ve SC, ilk müdahalelerinin ardından Kocaeli Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Serdar Küçük ise ambulansta yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Öte yandan, SC'nin hayati tehlikesinin bulunduğu bildirildi. Olay yeri inceleme ekiplerin yaptığı çalışmada otomobilde boş alkol şişeleri olduğu görüldü. Kaza sebebiyle TEM otoyolunun İstanbul istikametine trafik yoğunluğu oluştu. Polis ekiplerince kontrollü geçişlerin sağlandığı trafik kazalı araçların kaldırılması ve temizlik çalışmalarının ardından normal seyrine döndü.